Sermet geldi, Sermet.
Geldi tabii. Sabaha karşı geldi. Hiç uyku uyumadı. Kafam kazan gibi. Niye? Çünkü Fırat kazan, kafam kazan, gönlüm yaman. <laughs> Şiir gibi konuştum lan sabah sabah. Geç yerine. Ulan kızın 2 gram Türkçesi var, biz de espriyoruz. Espri yapıyoruz yani. Antoni Kukas, paç cepte. Anladın mı?
Güzel.
Yemin ediyorum cin gibi bu çocuk ya. Gel senin anlamalarını yerim. Ben senin anlamalarını yerim. Yerim, yerim, yerim.
Bittim var ya Tatiana, bittim. Dün ömrümden kaç yıl gitti biliyor musun? Hikmet Kazan'ın oğlunu vurmasına şu kadarcık kaldı abimin ya. Şu kadarcık diyorum bak.
Ya bırak bu işi ya. Sağlık bozulacak senin.
Oo kızım, sağlık mı kaldı? Bende tansiyon var, gastrit var, taşikardi var, el ayak uyuşması var. Sağlık mı kaldı? Ulan eskiden ne güzeldi be. Böyle ufak, döküntü bir tane yazıhanemiz vardı Beşiktaş'ta. Azıcık aşım, kaygısız başım. Geçinip gidiyorduk ya.
Demek Ali sensin.
Evet abi.
Sağda solda Metin'i çok duydum Ali kardeş. Benim de senin gibi güzel bir kardeşe ihtiyacım vardı. Artık işler çok büyüdü, tek başıma yetemiyorum.
Ne gibi işler abi?
Şimdi mevzu şu. Biz bir nevi hızlı mahkemeyiz. Yani bir kardeş başka bir kardeşten borç alıyor. Sonra öbür kardeş mızıkçılık yapıyor. Parayı vermiyor. Biz devreye giriyoruz. Sen sağ, ben selamet.
Güzelmiş abi.
İyi o zaman. Bizim çocuklar sana bir takım elbise versin.
Olur abi.
Hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Var mı param buldun?
İdare ediyoruz abi.
Ali! Ne yapıyorsun lan? Hayat hikayeni mi anlatıyorsun dul karılar gibi?
Yok abi, öyle sohbet muhabbet yani.
Bu evde sucuklu yumurtalar hep sana yapılıyor. Bizim önümüze koyuyorlar öyle tuğla gibi omlet. Ha? Bu cazibenin sırrı nedir Ali Efendi?
Abi sen böyle kendini çok belli ediyorsun. Ben azıcık geri tuttuğum için... Hı? Afiyet olsun abi, buyurun.
Abi biliyor musun? Sen en doğrusunu yaptın vallahi. Hani böyle bir yanlış anlaşılma yüzünden Hikmet Baba'yı ezip geçmek yakışık almazdı abi. Hani bunca yıllık bir ortaklık söz konusu abi. Bir düzen söz konusu. Tıkır tıkır da işliyor şükürler olsun. Bu saatten sonra etli tırnak misali abi. Yani ayrılık
Olur olur. Gerekirse o da olur. Bu saatten sonra bana kelek atan kolum olsa onu da keser atarım.
Babür oğlum. Ne yaptın? Bir düzen kurabildin mi? İstanbul'la aran nasıl bakalım?
Allah çok şükür Hikmet Baba, bir sıkıntımız yok yani. İşler güçler yolunda. Allah senden razı olsun. Gönderdin bizi buralara, ön ayak oldun.
Aferin ulan. Bak gördün mü? Dediydim sana. Burada kalsan ne uzayacaktın ne kısalacaktın. Bak sana ne diyeceğim. <clears throat> Benim buradaki yağ fabrikasını biliyorsun, satışa çıkardıydım. Bugün bir alıcı çıktı. Parayı da peşin aldım. Tak bitirdik işi. Sana diyeceğim kulağını açık tut. Oralarda karlı bir iş olursa küçük bir işletme ne bileyim paraya sıkışmış olur filan. Yatırım yaparız. Para bankada duracağına. Faizleri iyi gerçi ama bankalara da güven olmuyor ki bu zamanda. Ha?
Yani vallahi Hikmet Baba en doğrusunu sen bilirsin ama yani buralarda çok iyi değil. Çarşı pazar karışık. Yani millet aportta bekliyor. Kimsenin yatırım yaptığı yok. Kriz büyüyecek diye bekliyorlar. Yani bana kalırsa biz o senin parayı dolara çevirelim. Sen bana canlıyı gönder. Ben onu burada Tahtakale'de change ederim. Bizim burada arkadaşlar var. Bir sıkıntı olmaz. Yani sen o kadar parayı yaslan da bulamazsın. Ne diyorsun oğlum? 960 bin lira mı oldu? Kapat lan kapat. Hikmet Baba'yı arayacağım. Vay arkadaş. Vay arkadaş. Bir gecede çatlattık parayı ha.
Ha, alo.
Hikmet Baba haberi aldın mı? Koyduk çocuğu. 960 bin lira olmuş. 1 milyonu bulur diyorlar dolar.
Babür. Allah senden razı olsun oğlum. Ulan ne dilersen dile benden. Bir gecede vurduk paranın gözüne ulan. Bak, gönlümden koptu. O paranın 50 bin doları senin haberin olsun ha.
Estağfurullah baba, ne gereği var ya?
Ulan gönlümden koptu dedik, uzatma işte. Ulan sen ne çakalsın ulan. Safi işe basıyor kafana, maşallah sana.
Allah Muhammed aşkına Galina ya. Bir dur ya, bir dur ya. Oğlum alın şunu gönderin Viyana'ya Miyana'ya, bir piyano okuluna yazdırın. Konser piyanisti olmadan da geri getirmeyin buraya. Hadi yatağa. Gaga yok mu gaga?
Bir tane de buradan gaga.
Papa.
Ne dedi lan bu şimdi?
Size babacığım dedi Sermet Bey.
Lan! Daha dün memlekette anasının ölümünü ağlayan karı 3 saatte bu otele nasıl gitti? Yemedi içmedi bu herifle mi basıldı?
Abi ben de sözün bittiği yerdeyim yani abi. Yeter. Yeter, ben bu Narin'den emekli olayım artık ya. Yeter artık, ben dayanamıyorum.
Ulan siz beni hep uyuttunuz mu lan?
Hep beni uyuttun mu lan? He? Yeter ulan! Vuracağım ulan kendimi! Yaklaşmayın. Vururum bak kendimi, yaklaşmayın. Vur lan! Vuracağım abi zaten. Dayanamıyorum abi artık. Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Doluya koyuyorum olmuyor, boşa koyuyorum dolmuyor abi.
Yapma! Lütfen. Yapma Ali, sen beni hiç düşünmüyorsun.
Çık dışarı. Çık!
Abi, abi bak ben artık Narin'in peşine gitmek istemiyorum abi. Yetti abi bana artık, yetti, yetti. Yetti abi. Dayanamıyorum. Başka kadın olsun. Alayım, ciğerini sökeyim, atayım önüne abi. Artık dayanamıyorum abi ben.
Benim senden başka kimim var oğlum? Ha? Sakin ol. Git Doktor Gürbüz'ü al getir buraya. Benim gözümün önünde sana bir terapi yapsın. Sonra da git şu fotoğrafları çeken muhabiri bul getir. Sen benim kardeşimsin oğlum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.